Merhaba, ben Melike Çarpatan. Melike ile Şanslı Kadınlar başlıyor. Yine bu hafta size harika dopdolu bir program hazırladık. Bakalım içerimizde neler var.
Melike ile Şanslı Kadınlar Moda ve Yaşam Rehberi programınız olmaya devam ediyor.
Elimden geldiğince tüm büyük beden kadınların tarzını değiştirmeye devam edeceğim.
Haftanın şanslı kadını Melike ile tarzını değiştiriyor.
Bu haftanın şanslı kadını geliyor, Belgin.
Şanslı konuğumuzun yeni tarzı ne olacak?
Senin vücuduna yakışacak kıyafetleri beraber belirleyelim ve Melike ile Şanslı Kadınlar başlıyor.
Zayıflamak isteyenler keyifle kalıcı olarak nasıl kilo verebilir?
İşte şimdi işin uzmanından bunu öğreneceğim.
Kilolu kadınlar için makyaj tüyoları.
Büyük beden kadınlar için yüzümüzü ince gösterecek, tüyolar verecek. Bakalım neler söyleyecek.
Yüzümüzü makyajla nasıl daha zayıf gösteririz?
Bakalım makyajda bunun hileleri nasıl?
Evet, şimdi uygulayarak da göstereceğim.
Kilo aldırmayan pratik, sağlıklı ve hızlı yemek tarifleri için ekran başına.
Uzmanından bu tür yemekler nasıl yapılacak? Şimdi hep beraber onları öğreneceğiz.
Hepsi ve daha fazlası Melike ile Şanslı Kadınlar'da. Birazdan.
Melike ile Şanslı Kadınları İzlemeye devam edelim.
İzlemeye devam edelim. Sevgili şanslı kadınlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerden çok fazla ilgi görüyoruz. Elimden geldiğince tüm büyük beden kadınların tarzını değiştirmeye devam edeceğim. Şimdi bu haftanın şanslı kadını geliyor, Belgin. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın Belgin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Biraz kendinden bahseder misin?
İş kadınıyım, çalışıyorum.
Çocuk var mı?
Başka var, oğlum var.
Evlisiniz. Yaş kaç?
Evliyim. Ee, kırk dokuz. Ne bileyim, beden, evet bedenle ilgili sıkıntılarımız var.
Bedeninizle ilgili sıkıntınız var mı?
Her gittiğim zaman ne giyeceğimi şaşırıyorum. Ee, kilo olunca tabii.
Programımızı izliyor musunuz?
İzliyorum. Çok güzel. Yardımcı oluyorsunuz, destek oluyorsunuz.
Peki nasıl başvurdunuz bize?
Ben sizi e, ekranda görmüştüm. Telefonla size e, mesaj attık. Siz de bize geri döndünüz.
Peki bakalım. O zaman e, önce bir vücut analiziyle başlayalım. Ondan sonra senin vücuduna yakışacak kıyafetleri beraber belirleyelim. Ve Melike ile Şanslı Kadınlar başlıyor.
Hı hı.
Üzerindekini çıkart ve vücudunu hep beraber görelim ve problemli bölgeleri belirleyelim. Şimdi herkese dön çünkü ekran başındaki seyircilerimiz de aynı vücut tipine sahip olabilirler. E, beraber analiz ediyoruz. Şimdi ne yaptık? Ne yapıyoruz? Bir karın bölgesinde biraz fazlalığımız var, değil mi?
Hı hı.
Karnın biraz fazla olmasından dolayı bel oyuntumuz çok fazla yok. Biraz daha ortaya çıkartmaya yönelik bir şeyler giydirebiliriz. Üst bacakların kalın, alt bacakların da kalın ama üst bacakların sanıyorum dizden itibaren birazcık daha sıkıntılı.
Evet.
Ee, omuzların geniş, çok güzel bir boyun var. Bence güzel bir avantaj boylu olman. Ee, ve kollarında sıkıntıların var mı?
Yani tabii kalın kollar.
Kalın. Belki işte yakanı biraz açabilirsin. Çok hafif bir şekilde
Yoksa açık yaka falan böyle rahat giyebiliyorum. Bunda sıkıntı yok. Sadece kolları böyle kapatmak zorunda kalıyorum.
kapatmak gerekiyor. Evet sevgili şanslı kadınlar, evet maalesef geniş kollu hanımlar kollarını birazcık daha kapatmaya yönelik giyinirlerse bakın çok çok daha zayıf görünürler.
Kaba duruyor. Evet.
Bunu ne yapabilirsiniz? Üzerinize alacağınız ince bir şal olabilir ya da e, kollu kıyafetler, truvakar kol. Truvakar kol dediğimiz nedir? üç bölü dört kol, yani dirsekten birazcık daha aşağıya gelen kollar. Kışın tercih edebilirsiniz. Genelde tight mı e, pantolon olarak kullanmayı tercih ediyorsun?
Yok aslında değil ama şimdi çalışma e, düzeninde daha rahat olduğunu düşündüğüm için tight giyiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa seviyorum değişik çeşitler.
Peki botların?
Tight'la beraber bir de sürekli çok ayakta durduğum için evet düz pabuçlar çok seviyorum.
Düz pabuçlar tercih ediyorsun. Topuklu ayakkabıyla ilgili sıkıntın var mı? Çok seviyorsun.
Bir çok fazla yok ama seviyorum. Şimdi gün içinde sürekli topuklu ayakkabıyla dolaşılmaz.
Hı hı. Elbise giyiyor musun?
Giyerim çok, o da dediğim gibi çalıştığımız için çok fazla zamanım yok.
Peki.
Ama seviyorum.
O, o zaman şöyle yapalım. Ee, gidelim hemen Belgin'in vücut şekline göre ürünler seçelim. Bakalım Belgin'in üzerinde bu ürünler nasıl duracak? Sevgili şanslı kadınlar, Belgin'in giymesi gereken kıyafet onun göğüs altı ve diz kapağına kadar olan bölgesini kamufle edecek. Yani oralar kesinlikle ve kesinlikle dar olmamalı. Senin vücuduna omuzu da bir kadınsın, elbiseler güzel olabilir. Senin için seçtiğim bir elbise göstereceğim. Evet. Desenli giyebiliriz ama lütfen çok büyük desenleri tercih etmeyin. Maksimum e, bu ebattaki desenler bizler için uygundur. Desen seçiminde ise desenin lütfen zemininin koyu renk olmasına dikkat edin. Buradaki kıyafette desen rengi siyah. Siyah üzeri de bir efekt verilmiş. Nasıl buldun bunu?
Çok güzel.
Güzel.
Evet.
Yakasının açıklığı sana biraz daha derinlik verecek.
Güzel.
Güzel.
Boyunu uzatmaya yönelik değil ama boynunu.
Severim V yakayı.
Çünkü büyük beden kadının biliyorsunuz boynu çok fazla uzun olmuyor.
V yakayı çok severim zaten.
Ve, ve yakayı seversin.
Evet.
Harika. Kolları da senin kollarını kapatıyor. Bir bunu denemeni istiyorum. Eminim ki yakışacak. Eğer bu kıyafet, bunu opak çoraplarla giyerseniz, siyah opak çoraplarla ve topuklu ayakkabıyla giyerseniz çok daha uzun görünürsünüz. Renkler birbirini takip ettiği için olduğunuzdan uzun ve zayıf olacaksınız. Ta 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 ta. Sezonda deri çok görüyorsunuz. Ben de zaten devamlı anlatıyorum size. Derilerin normal kumaşlarla kombini de bu sezon çok moda. Bence bu etek e, dizine kadar gelecek bir etek. Bunun üzerine birazcık daha canlı bir tünikle şu şekilde hareketlendirebiliriz.
Evet. Evet.
Bence hem havalı hem modern hem de şık. Boyun da var, kaldırırsın. Altına da mat deriden bir stiletto giydiğin zaman çok şık bir kombin oluşturacaktır. Belgin'cim, alışverişe çok para harcıyor musun?
Seviyorum ama e, uygun bir şey bulduğum zaman alırım. Öyle e, içime sinmeyen bir şeyi almam.
Peki uydu, uygun bir şey bulduğun zaman her rengini alır mısın?
E, tabii renkleri hiç ayırt etmem. Yakışanı, kendime yakışanı alırım.
Yok. Mesela kendine uygun güzel bir pantolon buldun. Çünkü bu büyük beden kadınların her zaman yaptığı bir şey.
Evet. Evet, çok açık istemem.
Eğer kendine beğendiği bir pantolon kupunu buldu, tüm renklerini sen de alır mısın? Satın alır mısın?
Alırım, evet.
Alırsın, evet.
Alırım.
Evet, birazcık daha çeşitliliği arttırmak lazım gardıropta.
Evet.
Bak bakalım böyle bir şeyin var mı gardırobunda?
Yok.
Sevgili şanslı kadınlar, e, kimonolar bu sezon çok moda. Aynı zamanda püsküller çok moda. Şimdi onun ikisinin bir araya gelişinden gördüğünüz gibi böyle çok şık bir e, tünik oluşmuş. Bunu istediğimiz her şeyle giyebiliriz. Jeanlerle giyebiliriz. Aynı zamanda bak kalçamızı da kapatıyor.
Evet, seviyorum bu tarz şeyleri.
Kolları da uzun. Güzel bir deseni var üzerinde. Siyah pantolonlarla giyilir, eteklerle giyilir. Ee, istediğimiz gibi tamamen stilimize bağlı olarak kombin yapabiliriz. Sen çok beyaz tenli bir kadınsın.
Evet.
Ee, böyle çok hani açık renkler değil de senin birazcık daha yüzünü parlatacak renkler kullanmanda fayda var. Bir bakabilir miyim nasıl duracak bakalım bu üstünde? Madem iş hayatında e, skinny'lerden vazgeçmiyorsun, değil mi? Öyle söyledin. Pantolonları tercih ediyorum dedin.
Evet.
Mesela şöyle bir skinny var. Bu skinny aslında tight değil tamamen. Sadece vücudumuzu saran bir pantolon. Tight diye adlandırmıyoruz, skinny diyoruz. Bunlar da çok kullanışlı. İçinde likra var. Vücudumuzu sarıyor ama pantolon gibi duruyor. Tight gibi durmuyor. Gene siyah hakimiyetinde ve üzerinde farklı renkte desenler var. Düz siyah ceket de giyebilirsiniz üst bedenini kamufle etmek için ama muhakkak bence aksesuarınızla da olsun. Ya da fularınızla, çantanızla, ayakkabınızla kıyafetimize bir renk verelim. Buradaki rengimiz de beyaz olsun.
Nasıl?
Güzel.
Giyer misin böyle bir renk?
Yok, giyerim. Şey yapmam, öyle renkte ayrımlar yapmam. Eğer üstüme giydiğinde yakışıyorsa evet giyerim.
Ha. Yakışıyorsa. Tamam. Bunun kesimi birazcık daha geniş kesim.
Evet, yanlarda.
Heh, bunları alırken böyle büyük geniş tünikler almak istiyorsunuz biliyorum ama lütfen bedeninizi alın.
Hı hı.
Çok frapan, aslında hem günlük giyilebilecek, aynı zamanda gece de çok rahat kullanabileceğimiz bir elbise bu. Bu elbise de eğer sen de çok kısa olmazsa, bakacağım çünkü uzun boylusun, güzel olabilir. Güzel takılar seçeriz. Topuklu bir ayakkabıyla çok daha güzel bir kombin oluşturabiliriz.
Olur.
Ça ça ça.
<chuckles> Çok hoş.
Nasıl elbise? Çok güzel bir elbise ama bir dezavantajı var bu elbisenin, kollarının olmaması. E, ne yapabilirsiniz? Ufak minik ceketlerle bunun kolları, ha şal da olabilir.
Şal.
Kollarınızı biraz daha kamufle edebilirsiniz. Ya da lütfen üşenmeyin. Gidin. Bakın gördüğünüz gibi bunun kumaşı şifon. Şifon her yerde satılıyor. Alın bir metre şifon. Götürün terzinize, mahalle terzinize ya da çalıştığınız bir yer varsa götürün buna bir kol yaptırın. Çok daha rahat ve kullanışlı bir şekilde kullanabilirsiniz bunu.
Evet.
Belgin'in ilk kombini şimdi karşınızda. Belgin hazırsan gelir misin? Dedik ya bu kıyafeti askıda gördük, bir giydireceğim dedim. Ne hissediyorsun?
Kendimi çok iyi hissediyorum. Hiç askıda gördüğüm zaman asla giymem diye düşündüğüm elbiseyi çok beğendim.
Opak çoraplar sizi olduğunuzdan daha ince gösterebilir. Hatta bu illüzyonu yaratacak çoraplar da satılıyor. Çorapçılarda gidin, hatta kalçanızı kaldıran, sizi biraz daha ince gösteren çoraplardan edinin. Bu da onlardan bir tanesi. Ee, güzel bir kombin oluşturdu. Çok nar çiçeği rengi bence yüzünü de açtı. Ama buraya ne gerekiyor?
Evet, çok güzel bir renk.
Biraz makyaj gerekiyor. Çünkü yüzü çok soluk kaldı. Çok fazla renkli e, giydiğimiz zaman hani yüzümüzdeki e, o dengeye de bakmak lazım. Belki hafif bir allık ve da e, yani çok abartmadan tabii bir makyajla.
Ben kilolu olduğum için açık rengi tercih etmiyordum her zaman. Dikkat ediyordum daha koyu renkler ama çok kendimi iyi hissettim. Çok güzel.
Aa, çok sevindim.
Evet, cıvıl cıvıl oldu.
Peki o zaman ikinci kombin için içi seni içeriye gönderiyorum.
Tamam.
Tamam. Şimdi ikinci kombiniyle Belgin geliyor. Ay maviler de bir yakışmış sana Belgin'cim. Ayakkabılarınla palton uyum içerisinde. Siyah bir ayakkabı tercih etmiş olsaydın boyun daha uzun görünürdü ama buna ihtiyacın yok, zaten boyun uzun. Ee, içini siyah yaptık ama ne dedik? Muhakkak bir renk verelim dedik. Rengi de efendim ayakkabılarınla ve ceketinle verdik.
Evet.
Ama şunu söyleyebilirim ki sen bir elbise kadınısın.
Evet. Evet.
Ee, pantolon evet tabii ki giyeceksin, giyebilirsin. Ama elbise sana çok daha fazla yakışıyor.
Evet, kendimi daha iyi hissediyorum elbisede ama şartlar bazen pantolon giymemi gerektiriyor. O yüzden.
Hay, o zaman şöyle yapalım. Senin için seçtiğim bir elbise daha var.
Hı hı. Tamam.
Onu da giy istersen ama şöyle bir dön ki herkes görsün.
Tamam.
Belgin bir elbise daha giydi. Bakalım hangisini denedik? Belgin'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Baktın mı kendinde aynaya?
Baktım, çok güzel.
Beğendin mi? Sadece güzel mi?
Beğendim. E güzel tabii, niye zayıf gösterdi? Yani cıvıl cıvıl renkler.
Senin karnın vardı galiba.
Evet, karnım da gitti.
Evet, birazcık daha bol kıyafetler giyersen, bol derken bakın sakın yanlış anlamayın.
Evet, görünmüyor.
Bedeninizde kıyafetler giydiğiniz zaman fazlalıklar gidiyor.
Evet. Vücut, vücut hatları daha şey oluyor.
Bir iki parmakta elbisen uzun olsaydı çok daha şık olacaktı.
Güzel oluyor. Çok güzel. Evet, çok güzel olur.
Yakanı açmak da güzel. Desen de giyebiliriz gördüğünüz gibi. Kumaşımız da tiril tiril, pullarımız da var efendim. Opak çorap giydik ki biraz daha ince görünelim. Bütünlüğü bozmamak için siyah çorap tercih ettik. E ne yaparız? Buna bir tane güzel bir küpeyle kombin yapabiliriz. Takı çok fazla gelir. Çünkü desenli bir kıyafet. O zaman senin için bir kıyafet seçeceğim. İstersen onu deneyelim ama sizlere sürpriz olsun. Sevgili şanslı kadınlar, bugün Yeşilköy'deyim ve sizi bir sihirbaz kadınla tanıştıracağım. Kendisiyle sosyal medyada arkadaş oldum ve arkadaşlığından çok mutluyum. Bize bakalım ne sırlar verecek, büyük beden kadını nasıl güzel elleriyle farklılaştıracak. Hemen bakalım.
Merhaba.
Servet'ciğim, seni şanslı kadınlarla tanıştırmak istiyorum. Sergi, Servet Turgut bir sihirbaz.
Olur.
Gördüğün gibi makyajımı yapmadım, geldim.
Süper. Şimdi ben seni baştan yaratacağım.
Seni sihirli ellerine, aynen beni değiştireceğim, aynen öyle.
Seve seve.
Sevgili şanslı kadınlar, Servet Hanım harika makyaj yapıyor ve bize büyük beden kadınlar için yüzümüzü ince gösterecek tüyolar verecek. Bakalım neler söyleyecek. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Giyimle alakalı sıkıntılarımız var. Burada ne diyoruz biz? Her zaman vücudumuzu tanıyalım. E, beğenmediğimiz bölgeleri ortaya çıkartmayacağız. Geri plana atacağız. Bakalım makyajda bunun hileleri nasıl?
Evet, şimdi uygulayarak da göstereceğim.
Bana ne yapmayı düşünüyorsun?
Aydın, görmek istediğim yerlere aydınlık yapacağım. Yüzün orta kısmına.
Hı hı. Hı hı.
Görmek istemediğim yerlere de inceltmek için koyu renk kullanacağım.
Mesela çene hattım.
Çene hattın, elmacık kemiklerin.
Hı hı.
Yani görme, senin de o kadar güzel bir yüzün var ki.
Ay canım benim. <laughs>
<laughs> Melike, ama yine daha da güzel yapacağım.
Eminim ondan.
Uygulayarak anlatacağım.
Şimdi e, hepiniz ekran başında bakalım büyük beden kadın makyajla nasıl zayıflar?
Aydınlık yapacağımız yerlerden başlıyoruz.
Göz altlarım ama gözlerimi biraz daha ortaya çıkartacağız herhalde, değil mi?
Evet, aydınlık görmek istediğim yüzün orta bölgesini aydınlatacağım.
Hı hı.
Böyle ufak ufak hareketlerle tampon yaparak dağıtıyoruz.
Hı hı.
Şimdi kontur yapacağım. Gölge neleri görmek istemiyorsam, inceltmek istiyorsam kulak üstünden buruna doğru şöyle çizerek
Hı.
Günlük hayatta bir kadının çantasında neler olsun?
Günlük hayatta ten rengine uygun açık renk, yani kendi tenine uygun pudra, açığı ve koyusu.
Hı hı.
İki çeşit olabilir. En pratiğini söylüyorum, en basitini.
Hı hı.
Ruju olacak, bir cımbız mutlaka olsun. <laughs> Makyaj temizlemek için ıslak mendili olsun, makyaj mendili olsun.
<laughs> Bu sezon makyaj trendlerinde neler var?
Trendlerde buğulu göz var. Çıkık elmacık kemikleri, parlak yanaklar.
Ve doğal makyaj.
Doğal makyaj. Aslında bu makyaj her zaman trend, yerine göre makyajdır. Önce aydınlık yaptık.
Tamam. Neyle yaptık aydınlığı?
Ee, şimdi ben fondötenle yapıyorum tabii bunları ama kişilere işte dediğim gibi hani pudralarla e, günlük hayatta hani pudrayla keskin hat verebilirler.
Tamam. Hı hı. Tamam, yapabilirler.
Yanaklarına, ince fırçayla burununa. Pudrayla yapılabilir bu. Fondötenle biraz daha zordur bunu yapmak. Ama herkesin tabii bütçesinin yettiği her markada, her üründe böyle şeyler var aydınlık gölge için.
Ama burada bir şey söylemek istiyorum sevgili şanslı kadınlar. Bizim cildimiz çok önemli. Her şeye para vereceğinize bir tane bir şeyiniz olsun, bir tane kaliteli fondöteniniz olsun. İçerikleri de çok önemli bunların. Ee, cildiniz çok daha sağlıklı olur.
Şimdi bu yaptığım konturu aydınlatmayı transparan pudrayla sabitliyorum.
Sabitleyeceğiz.
Şimdi göz makyajına geçiyorum.
Sevgili şanslı kadınlar, makyajım bitti. Hatırlarsanız buraya sıfır makyajla gelmiştim ve yüz şeklime göre farklı makyaj teknikleriyle Servet bizi bilgilendirdi ve bana güzel bir makyaj yaptı. Şimdi ona soruyorum, hızlıca tekrar üzerinden geçelim, hileleri tekrar edelim. Servetciğim, ellerine sağlık. Çok güzel yaptın makyajı.
Canım benim. Sen zaten güzelsin ya.
Ay canım, o senin güzelliğin.
Ne mutlu bana biraz daha bir şey kattıysam sana.
Şimdi bu yapmış olduğumuz makyajı büyük beden kadınlar için bir sırasıyla tekrar edelim mi?
Tamam, edelim. Önce bir kere cildimizin temiz olması gerekiyor.
En önemli konulardan bir tanesi.
Temiz ve nemlendirilmiş olması gerekiyor. Sonra bazını yapıyoruz. Kilolu kadın dediğimizde önce akla gölge geliyor.
Hı.
Yani yüzü inceltmek için yanaklara yaptığımız, yani e, görmek istemediğimiz yerleri koyu renkle kapatıyoruz.
Evet.
Bunu pudrayla yapabiliriz, fondötenle yapabiliriz.
Hı hı. Onu da kulak hizasından değil mi mesela koyu gelebiliyoruz.
Pudra daha pratik bir tavsiye edebileceğim bir ürün. Evet. Evet, sana yaptığım gibi yanaklardan, çene gıdını göstermemek için şu kısımlardan.
Hı hı.
En önemli olay gölge. Yalnız bunu yaparken e, çok iyi dağıtmak gerekiyor. Leke olmaması için dikkat etmemiz gerekiyor. Minik ve yuvarlak hareketlerle bunu fırçayla dağıtabiliriz. En önemlisi bu.
Sonra görüntü.
Sonrasında yani sana yaptığım gibi mesela gözlere koyu çalıştım.
Ben gece makyajını kirpik çok seviyorum.
Ben de çok severim.
Şöyle gösterebilirsin kirpiklerini. <laughs> Görünüyorsa bilmiyorum.
Yakından göstereceğim birazdan. <laughs>
Kirpik çok seviyorum, takma kirpiği. Gözleri koyu çalışırsak dudakları daha silik çalışmamız gerekiyor.
Hı hı.
Buna da özen göstermek gerekiyor.
O da bizim yaptığımız en büyük hatalardan birisi. Bir taraf geride planda kalacak, bir taraf ön plana çıkacak.
Yani bir yeri vurgularsanız gözünüzü veya dudağınızı hangisini? Şimdi senin hem gözün güzel hem dudağın güzel. Dudağını da aslında vurgulayabilirdim. O da güzel olurdu.
Ama ben neden göz makyajı yaptık?
Ama şimdi örnek olsun diye bu şekilde, evet.
Çünkü akşamleyin bir davete gideceğim için bunu yaptık. Ama aksi takdirde gündüz daha dudaklarımı ortaya çıkartacak bir renk kullanabilirdim.
Sen de böyle sevdiğin için bu şekilde yaptık.
Aynen.
Çok da güzel oldu.
Allah eline sağlık. Sihirli ellerini öpüyorum.
Ay ben de seni öpüyorum.
<laughs> Sevgili şanslı kadınlar, güzel makyajla, doğru makyajla çok daha estetik, çok daha güzel görünebilirsiniz. Melike ile Şanslı Kadınlar devam ediyor.
Haftanın şanslı kadını Melike ile tarzını değiştiriyor. Şanslı konuğumuzun yeni tarzı ne olacak?
Senin vücuduna yakışacak kıyafetleri beraber belirleyelim ve Melike ile Şanslı Kadınlar başlıyor.
Zayıflamak isteyenler keyifle kalıcı olarak nasıl kilo verebilir?
İşte şimdi işin uzmanından bunu öğreneceğiz.
Kilo aldırmayan pratik, sağlıklı ve hızlı yemek tarifleri için ekran başına.
Uzmanından bu tür yemekler nasıl yapılacak? Şimdi hep beraber onları öğreneceğiz.
Hepsi ve daha fazlası Melike ile Şanslı Kadınlar'da. Birazdan.
Melike ile Şanslı Kadınları
İzlemeye devam edelim.
İzlemeye devam edelim. Ali Baba bitkisel ürünlerinin sunduğu Melike ile Şanslı Kadınlar devam edecek.